Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir paylaşımım var. Tarih biliminden başlayarak iki bin yirmi Y K S için sınavda sorumlu olduğunuz son konu olan Atatürk İlke ve İnkılapları kısmına kadar ünite ünite sınavda tarihten sorulabilecek önemli kavramları tek bir dosya haline getirdim. Siz bu dosyayı bu videonun açıklama kısmında bulunan linkten, aynı zamanda sabit tutulan linkinden ulaşabileceksiniz. Bu kavramlar kavramsal bilginizi de biraz daha artıracak. Hem ünite ünitede o ünite bağlamındaki önemli kavramları görebileceksiniz. Umarım çalışmalarınız da size fayda sağlar. Yine kanalımızda oynatma listelerine mutlaka göz atın. Benim oynatma listelerinde daha önce paylaşmış olduğum önemli notları P D F halinde bulabilirsiniz. Bunlardan da mutlaka istifade ediniz. Hadi bakalım, hepinize çalışmanıza kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.